İlk çizgide iki Ferrari var. Pilotları Nigel Mansell ve Alain Prost'la ikinci çizgide ise yarışın diğer favori takımı McLaren Honda'nın pilotları Ayrton Senna ve Gerhard Berger. Tüm arabaların yerleştiğini belirten yeşil bayrağı bekliyoruz şimdi. Evet, yeşil bayrak geçiyor. Şimdi kırmızı ışık, pilotlar motorlarını dolduruyorlar ve yeşil ışık, yarış başlıyor. Evet, ön sıradaki Ferrari'lerin büyük bir start hatası ve Marlboro ekipleri bundan yararlanıyor, ön sıraya fırlıyorlar. Ferrari'ler rahatça ilk iki sırada kalacakları yerde Mansell'ın hatalı çıkışıyla şimdi üçüncü ve beşinci sıradalar. Dallara ekibinden Andrea De Cesaris pist dışına çıkıyor ve yarış dışı kalıyor. Tekrar start düzlüğü, Senna lider. Berger ikinci, Mansell üçüncü. Alesi'nin önünden çıkan kıvılcımları gördünüz. Bunlar arabaların önünde ve arkasında altta bulunan ve şasiyi korumakla görevli iki adet magnezyum elemanın yere sürtünmesiyle oluşuyorlar. Nigel Mansell kötü frenajla viraj dışına taşıyor ve bundan faydalanan Alain Prost üçüncülüğe yükseliyor. Şimdi Prost Berger'i çok yakın takip ediyor ve ikinciliği zorluyor. Senna pite girerken Prost Berger'in hava koridoruna giriyor ve düzlük sonunda Berger'i geçiyor. Start düzlüğünde Mansell-Senna mücadelesi. Senna Mansell'ın baskısına dayanamıyor ve Mansell birinciliğe yükseliyor. Philippe Alliot Mansell kendisini geçerken hata yapıyor ve Mansell'ın tekerleklerine çarparak gördüğünüz gibi pist dışına fırladı. Şimdi Prost Berger'e tekrar atak yapıyor ve biraz önce olduğu gibi düzlük sonunda Berger'i geçiyor. Prost şimdi üçüncü sırada ve önünde Senna var. Bu Alex Caffi'nin arabası oldukça kötü girmiş bariyerlere, sallanan sarı bayraklar pilotlara kaza olduğunu gösteriyor. Ve kırmızı bayrak. Kırmızı bayrak yarışın durdurulduğunu bildiriyor. Yarışın üçte ikilik bölümü de geçildiğinden yarış tamamlanmış sayılıyor ve o anki sıralama sonuç olarak kabul ediliyor.